Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapay zeka yardımıyla tez konusu bulup bulamayacağımızı birlikte bakarak test etmeye çalışacağız. Elbette ki tez konusu bulma bir lisansüstü eğitim sürecinin önemli aşamalarından birisidir. Ders dönemini tamamlayan her öğrenci yaz aylarında bir tez önerisi hazırlamaya, tez konusu bulmaya, bunu ilgili paydaşlarıyla görüşerek nihai sonucuna erdirmek için çaba sarf ettiğini biliyoruz. Bu elbette ki her öğrenci için aynı zamanda bir yıpratıcı süreçtir. Çünkü üç dört yılını doktora için tabii ki bu geçerli. Yüksek lisansta ise gelecek en az iki yılını meşgul edecek bir sürecin başlangıcıdır. Onun için iyi planlanmış, iyi tasarlanmış bir tez konusu bulmak her öğrencinin içinden geçen bir arzudur, bir istektir. Bu planlama aşamasını iyi yönetirsek, bu süreci iyi yönetirsek de tez süreci başarılı olur. Şimdi elbette ki günümüz dünyasında yapay zeka her yerde, yapay zeka her noktada karşımıza çıkıyor. Kullandığımız teknolojik cihazlardan tutun da ev yönetimine kadar pek çok alanda yapay zekanın kullanıldığını biliyoruz. Elbette ki son yıllarda akademik çalışmalarda da yapay zekanın kullanıldığını, bu konuda akademisyenlere de akademik araştırma yapan araştırmacılara da yapay zekanın önemli bir destek sağladığını da söylemeliyiz. Bunlardan birisi de tez konusu bulmada bize yardımcı olup olmayacağı konusudur. Şimdi birlikte Microsoft'un çıkarmış olduğu yapay zeka uygulaması olan Copilot üzerinden yapay zekanın bize tez konusu bulmada ne derece yardımcı olabilir? Bunu birlikte görmeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, iki şekilde ulaşabilmek mümkün bu uygulamaya. Windows on bir sürümünü kullanıyorsanız, Windows on bir güncellemesiyle birlikte güncel sürümünü kullanıyorsanız alttaki araçlar çubuğunda bir Copilot logosu göreceksiniz. Elbette ki şu anda kayıt ekranında alttaki simgeler bende ekrana yansımıyor. Bunun farkındayım. Ama alttaki uygulamalara dikkatli bakarsanız bir renkli Copilot logosu var. Ona tıklarsanız da Copilot ekrana açılacaktır ki burada daha önce yapmış olduğumuz arama konuları var. Şu anda sağ ekrana açılmış oldu. Bir bu şekilde ulaşabilirsiniz. Ama diyelim ki siz bilgisayarınızda Windows'un eski bir sürümünü kullanıyorsunuz. Yani Windows ondan henüz Windows on bire geçiş yapmadınız. Bu durumda Windows on üzerinden de Copilot'a ulaşabilmeniz mümkün. Onun için de Explorer tarayıcını, yani Windows'un kendi yerleşik tarayıcısını açın. Tarayıcıyı açtıktan sonra üst kısımda, şu kısımda küçülttüm ki ekrandan rahat görebileceksiniz. Bu Windows'ta birlikte gelen kendi tarayıcısı arkadaşlar. Edge tarayıcısı, yanlış hatırlamıyorsam ismi o şekilde. Bunun şu kısmında bir logo var. Üzerine geldiğiniz zaman da altına Copilot yazısı çıkıyor. Buna tıklayarak da Copilot uygulamasına ulaşabilirsiniz. Hem Windows'un eski sürümünü kullanan arkadaşlarımız hem de Windows on bir güncellemesini almış olan arkadaşlarımız ne yapabilir? Copilot'a ulaşabilir. Şimdi Copilot'u şu anda açtık. Şu anda Windows on bir kullandığım için onun yerleşik uygulaması üzerinden Copilot'a ulaşmış oldum. Şöyle kenarda bir ekran açıldı. Bunun alt kısmına şuraya biz yapay zekaya sormak istediğimiz, talep ettiklerimizi buraya girerek gerekli bilgileri talep edebileceğiz. Şimdi buradan tez konusu bulma ile ilgili bazı testler yapacağız. Birlikte yapay zekaya sorular soracağız. Ne derece başarılı cevaplar verdiğini de birlikte görmeye çalışacağız arkadaşlar. Copilot uygulamasının. Yani ne demek bu? Şimdi açtık ekranı arkadaşlar. Şu anda ekran açık gördüğünüz gibi. Bu ekranda alt kısımda şu kısma geldik. Şimdi tabii burada kastettiğim, ben fizik ve fen bilimlerini kastetmiyorum. Ben sosyal bilimciyim. Dolayısıyla burada yönelteceğimiz sorular da genelde sosyal bilim alanı ile ilgili olacaktır. Bu ilahiyat alanı olabilir, diğer beşeri alanlar olabilir, sosyoloji olabilir. Mesela gelelim dinin sosyal alandaki rolü. Dinin sosyal hayattaki rolü ile ilgili tez konusu, rol kelimesini doğru yazalım arkadaşlar. Rolü ile ilgili tez konusu önerebilir misiniz diyelim. Yazdık, Enter'a tıkladık. Şu anda Copilot bizim için veri tabanını ya da internet dünyasını tarayarak bizim için makul konular olacak. Bakalım dinin sosyal hayattaki rolü ile ilgili tez konusu önerebilir misiniz dedik. Şu anda Copilot arıyor ve gördüğünüz gibi sonuçları ekrana yansıtmaya başladı. Sağ ekranda görüyorsunuz bu yansıyan sonuçları arkadaşlar. Dinin sosyal hayattaki rolü ile ilgili tez konusu seçmek istiyorsanız size arama sonuçlarından bazılarını tavsiye edebilirim diyor. Bir, bakın burada bazı konular çıkardı karşımıza. Camilerin kurumsal kimlik ve değerlerin oluşmasındaki rolü. Bu konuda sanırım yapılmış bazı çalışma isimlerini çıkardı arkadaşlar. Yani şu ana kadar yapılmış bazı tezler olabilir, kitaplar olabilir, makaleler olabilir. Onları karşımıza çıkarıyor. Camilerin toplumsal kimlik ve değerlerin oluşmasındaki rolü. Bu yüksek lisans teziymiş gördüğünüz gibi. Kimliğin oluşumunda ve korunmasında dinin rolü, dinin toplumsal yaşam üzerinde etkisi, toplumsal cinsiyet ve din, sosyolojik olarak din ve toplum ilişkisi gibi bazı konuların şu ana kadar çalışıldığını söylüyor. Dinin toplumsal hayattaki rolü ile ilgili hangi tez konuları çalışılabilir? Çalışılabilir diyelim. Bir de yani bize öneride bulunsun istiyorum. Çünkü şu anda verdiği yapılmış tez çalışmalarını karşımıza çıkardı. Tabii ki bu da bizim için önemli bir veridir. Çünkü yapılan tezleri bilirsek ne yapacağımıza ilişkin kararlar verebiliriz. Şimdi burada arama yapıyor. Şimdi arama sonuçlarından sanırım aynı sonuçlara gelecek. Sonuçta bu makine bu. Makine aynı zamanda bizim girdiğimiz verilerini de öğreniyor arkadaşlar. Makine öğrenmesi diye bir kavram var. Yani bir yandan size yardımcı ve destek olurken diğer taraftan da girdiğimiz verilerle kendini geliştiriyor ve öğrenmiş de oluyor. Bu öğrenmeyle de ileride daha güçlü bir Copilot çıkabilir. Şimdi burada yapılan bazı çalışmaların makalelere bakın, bu makale çıkardı bu sefer de karşımıza.
Devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada daha sınırlı bir öneride bulundu ki daha devam ediyor. Evet, azıcık sonuçları yansıtması için zaman tanıyalım arkadaşlar. Bir de satır satır yazıyor ekrana. Onun için de onun bunu bitirmesini bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar yansıttı bazı. Hayattaki rolüyle ilgili tez konusu seçmek istiyorsanız size arama sonuçlarından bazılarını tavsiye edebilirim diyor. Üsttekilerden bazı farklı olarak makaleleri bu sefer taradı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu anlamda yapılmış makaleler var. Bu makalelerden yararlanarak kendinize bir tez konusu seçebilmeniz de mümkün. Zaten daha önce tez konusu seçme ile ilgili videomuzda demiştim ki o alanda yapılmış literatürü taramak, ne yapıldığını görmek, ne yapacağımıza karar verme noktasında bize ipuçları sunacaktır. Ya da bir makaledeki fırsat boşluklarını yakalayarak bir tez konusu bulmak mümkün olacaktır. Bu alanda yapılmış gördüğünüz gibi çalışmaları sıralıyor arkadaşlar. Daha bitiremedi. Noktalayalım arkadaşlar. Burada dursun. Devam ediyor çünkü. Biz başka konular soralım. Mesela ilahiyat alanı ile ilgili, imanla ilgili hangi tez konuları çalışılabilir? Şimdi imanla ilgili hangi tez konuları çalış, çalışabilir sorusunu biz yapay zekaya yönelttik. Bakalım arıyor ve şu anda da sonuçları ekrana vermeye başladı. Sanırım pek çok konu önerebilecektir. Tabii ki unutmayalım ki karşımızdaki bir makine. Makine olduğu için muhakeme yapamaz, karşılaştırma yapamaz, eksikleri, noksanlıkları göremez. Düz mantıkla alanı tarar ve alanla ilgili size bazı hem yapılmış çalışmaları hem de yapılabilecek test konularını önerebilir arkadaşlar. Şimdi devam ediyor. Bu konuda yapılmış çalışmaları karşımıza çıkardı. Devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu alanda yapılmış bazı çalışmaları da ekrana getirdi. Mesela Hülya Hanım'ın İmanın Psikolojik Temelleri doktora tez çalışması olarak karşımızda. İmanın konuları gibi konular var. Edge tarayıcı üzerindeki Copilot'tan yararlanalım. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Bakalım bu farklı ne verebilecek? Mesela burada diyelim ki iman konusu ile ilgili hangi tez konularını önerebilirsiniz? Bir de buradaki Copilot uygulamasına bakalım. Yani biraz önceki Windows on bir ile gelen uygulama üzerindenki Copilot uygulamasıydı. Şimdi de biz Edge tarayıcısına geçtik. Yani Microsoft'un yerleşik olarak gelen tarayıcısına geçtik ve dedik ki bize hangi test konularını önerirsiniz iman konusu ile ilgili. Bakın konular sıralandı. Elbette iman konusu oldukça geniş bir konudur. İşte bazı test konuları, imanın mahiyeti ve önemi, İmanın kaynakları ve delilleri, imanın şartları ve farzları, imanın rükünleri, sünnetleri, imanın amel ilişkisi, iman insan hayatındaki yeri ve önemi, iman farklı dinlerdeki yansımaları, imanın toplumsal hayattaki etkileri, imanın psikolojik ve ruhsal boyutları, imanın modern hayatta, modern dünyadaki yeri ve önemi gibi bazı konular önermiş arkadaşlar. Tabii ki bu konuların hepsi birebir tez olabilir anlamına gelmiyor. Siz bunları ele alacaksınız, listenizi oluşturacaksınız ve sonra da paydaşlarınıza, danışmanınızla bunları müzakere edeceksiniz. İşlerinden birisi mantıklı, tutarlı ve yapılabilir olursa da onu tez konusu olarak seçeceksiniz.
Ama yapay zeka en azından bize destek sağlayabiliyor. Sizin aklınıza gelmeyecek bazı konu başlıklarını sıralayabiliyor. Bu yönde de akademisyenlerin, araştırmacıların bir destekçisi, bir yardımcısı olabilmeye aday görünüyor. Yine Edge tarayıcısı üzerinden açık şu anda ekranda. Tabii ki soruları spesifik, spesifik hale getirerek, daha özel olarak yönelterek yapay zekaya farklı farklı öneriler de alabilirsiniz. Mesela Maturidi ile ilgili bir soralım ve diyelim ki Maturidi ile ilgili olası tez konuları nelerdir? Şimdi arıyor, Maturidi'yi tarıyor. Maturidi ile ilgili sanırım üstte kısa bir bilgi verdi. Arkasında Maturidi ile ilgili yapılabilmesi muhtemel, yani bulabildiği, tespit ettiği bazı konuları öneriyor. Nedir? Maturidi'nin hayatı ve eserleri, Maturidi'nin fikirleri ve görüşleri, Maturidi'nin düşüncelerinin günümüzdeki yansımaları, Maturidi'nin fikirleriyle diğer İslam düşünceleri arasındaki farklar, Maturidi'nin fikirleri ve modern dünya arasındaki ilişki, Maturidi'nin fikirleri ve İslam dünyasındaki yeri ve önemi gibi bazı konu başlıkları önerdi arkadaşlar. Tabii ki bu sizin sorduğunuz, yönelttiğiniz soruya ilişkin öneriler ama diyelim ki daha spesifik hale getirebilirsiniz. Maturidi iman konusu ile ilgili çalışmalar derseniz sanırım daha farklı önerilerde bulunacaktır. Eğer siz bazı alt başlıklara ilgi duyuyorsanız ve onları araştırmak istiyorsanız sorunuzu yöneltirken genel sorular değil de özel sorular yöneltmeye çalışın. Sanırım ki bu durumda yapay zekanın önerileri de farklılaşacaktır. Mesela insan özgürlüğü konusunda hangi konular tez konusu olabilir diye sorduk. Bir de insan özgürlüğü hem ilahiyat alanı hem teoloji alanı hem de psikoloji alanını ilgilendiren ortak bir konu. Bakalım bununla ilgili yapay zekamız bize ne gibi bir destek sağlayacak? Şu anda önerileri sıralıyor arkadaşlar. Kaç tane öneri çıkaracak bilmiyorum. altı yediyi sıralıyor şu an, devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir hayli konu tespit etti arkadaşlar. En azından biz başlangıçta tez konu listemizi oluştururken yapay zekadan destek alabiliriz. Bizim aklımıza gelmeyen ve de internet veri dünyası üzerinde mevcut olan konulardan tarama yaparak bizim için makul konular önerebilmesi mümkün. İnsan hakları ve özgürlükleri, insan özgürlüğünün sınırları ve kısıtlamaları, insan özgürlüğünün tarihi ve gelişimi, insan özgürlüğünü ve e, özgürlüğü ve demokrasi, insan özgürlüğü ve kültür, insan özgürlüğü ve din gibi farklı alanlarda insan özgürlüğüyle ilgili yapılabilmesi muhtemel tez konularını bizlere önermiş oldu. Şimdi tabii konuları spesifikleştirin arkadaşlar. Din, din de insan özgür mü? Ya da insan beyni özgürlüğe izin veriyor mu? Gibi konular sorarsanız öyle sanırım daha farklı cevaplar alacaktır. İnsan beyni ve özgürlük konusunda hangi tez konuları çalışılabilir dedik. Şimdi bunu tarasın. Bakalım, öyle sanıyorum.
Vereceği cevaplar da farklılaşacaktır arkadaşlar. Devam ediyor. İnsan beyni ve özgürlük konusu nörobilim, felsefe, psikoloji, sosyoloji gibi birçok disiplinler arası ilişki içerisinde ele alınması gereken bir konu olduğunu belirtiyor başlangıçta. Arkasında bazı konular, insan beyninin özgürlük algısı, beynin özgürlük kararlarına etkisi, beynin özgürlük kavramını nasıl işlediği, beynin özgürlük algısının psikolojik ve ruhsal boyutları, beynin özgürlük algısının modern dünyadaki yeri ve önemi gibi bazı konu başlıkları önerdi. Yani sanırım bu kadar yeterli arkadaşlar. Elbette ki siz bilgisayarınızda bunu, testleri daha özel, daha farklı, daha ayrıntı, detay sorular sorarak çoğaltabilirsiniz. Şu ana kadar yaptığımız denemeler sonucunda şunu söyleyebiliriz. Evet, Copilot bir makine sonuçta. Makine hem öğreniyor, hem kendini geliştiriyor, hem de bize önerilerde bulunuyor arkadaşlar. Bu noktada da evet bizim bir yardımcımızdır. Bize yardımcı olabilir, konular önerebilir ama unutmayalım ki en son bu noktada karar veren merci biziz. Bunu da hem kendi dünyamızda yapılabilirlik, kaynaklara erişilebilirlik açısından da düşünerek, aynı zamanda da danışmanımızla bunu görüşüp değerlendirerek ne yapabiliriz? Tez konusunu artık son noktada karar verebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz da bu kadardı. Konuyla ilgili kafanıza takılan, tartışmak istediğiniz konuları videonun yorumlar kısmından ulaştırabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.